İşte bu. Caner, senin yüzünden bunları oluyor. Sen kararsız kaldığın için sen red edemezsin onu, böyle devam eder. Biz bir şey yapamaz.
Ama nasıl reddedeyim ki ben ailemi? Ailemi nasıl reddedeyim Anastasia? İyi tamam, sen de reddet o zaman, ben de reddeteyim, öyle gidelim hayatımıza, var mısın?
Sorumluluk almıyorsun sen. Benim ailem eskiden sana red etmiyordu, kabul ediyordu.
Eskiyi yeniyi boş ver şimdi, şu andan bahsedelim. Ben ailemi reddedersem sen de edecek misin? Burada 70 milyonun önünde konuş hadi bakalım.
Benim ailem haklı. Benim ailem haklı. Benim için o...
Haklısı doğrusu yok.
Orada ama bir dakika.
Bak ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ver orayı, orada Anastasia ablası Elena'ya diyor ki o ailesini reddedecek. Sen bizi bırakma diyor. Ver görüntüyü bir daha ver Zeynep, Melek Hanım gördün mü orayı? Orada diyor ki Anastasia ablasına ailesini reddedecek, bırakacak.
Anastasia ve Caner çifti bu kez de Anastasia'nın ablası Elina'nın kapısına gitti. Elina şaşırttı. Çifti hiç sıcak karşılamadı.
Ah, herkes bitti, bana mı geldiniz?
Abla.
Ne?
Geldik.
Ne istiyorsunuz?
Tada tada.
Mirza etmeyiniz burada lütfen. Geç, hemen geç, hemen geç, hemen geç. Rezil etmeyiniz beni. Tamam, sen de gel.
Tamam, teşekkür ederim bizi evine kabul ettin ama bu nasıl bir kabul etme, ben anlamıyorum ki.
Hala anlamıyor musun?
Resmen hani kovmaktan beter ettin bizi yani, içeri aldın ama.
Kardeşime sahip çıkamıyorsun. Anne ne yapıyor? Bağırıyor, bağırıyor. Kardeşim ağlıyor. Yeter lütfen.
Ablam ya ne olur yapma ya.
Tamam da.
Aynısı olacak. Eğer sen aynısı yaparsın ne fark kaldır ya.
Ben bu düğünü kabul etmiyorum gerçekten.
Ya tamam da nişanladık ama baksana ya.
Ve istemiyorum. Mutlu değilsin. Ben bunu beğenmiyorum.
Ama nişan tak.
Onu ailesi yüzünden ama o onları reddeder, tamam mı? Mutlu olacağız artık.
Hala ortada kaldı ki. Hala ortada kaldı.
Yapar ya, yapar her şeyi.
Sen bunu seviyorum. Sen
Ama senin anlamadığın şöyle bir şey var. Ailemi nasıl reddedebilirim? Benim onların da gönlünü yapmam lazım.
ama sen anlaşmıyorsun ki, anlaşmıyorsun.
Ama anlaşamıyorum karşımda çünkü hiçbir ailem benimle anlaşmak istemiyor.
Ben ne yapayım? Niçin geldiniz buraya? Anlamıyorum ben.
Ya ablam, ya sen böyle değilsin ya. Sen iyi bir insan, onları gibi değilsin ya.
Ama yeter, gerçekten yeter. Gitsen buradan, gitsen artık, sıkıldım ben.
Yapma.
Gitsen.
Ya gitsin gitsin de bari sen benim yanımda dur ya.
Gitsen.
Sen bizim arkamızda dur.
Niye?
Bu kız senin kardeşin değil mi?
Neden? Sen ailen kardeşimi kabul etmiyor. Neden ben seni kabul edeceğim ki ha? Niçin?
Tamam, ailem kardeşim kabul etmiyor. Bizim aramızda bir aşk var, bir sevgi var. Buna saygı duyun. Benim hiçbir şeyim olmasa da siz beni kabullenin ya.
İnanmıyorum.
Sen ya yardımcı ol.
Yeter, gerçekten yeter. Defol artık.
Bak böyle yapma.
Ailen saygı hiç duymuyor kardeşime. Neden ben başka davranayım sana ha?
İyi de sen de bana saygı duymuyorsun ki şu an.
Git dedim sana.
Ya ne haliniz varsa görün ya.
Ne duruyorsun? Ne duruyorsun?
Ne haliniz varsa görün bu saatten sonra.
Benim artık saygım, sevgim ne bu tarafa ne o tarafa kalmadı abla.
Ya sen de zaten yoktu. O Caner ha...
Lan ne yoktu, benim kadar saygılı olan mı var ya?
Ya dur ya. Ya ben konuşuyorum şu an.
Boş boş konuşma, doğruyu konuş.
Niye bağırıyorsun sen bana? Şu an niye bağırıyor ki?
Bana şimdi sen ne dedin? Bana sen şimdi ne dedin? Aileni reddet. Ben de sana daha demin ne dedim Seda abla, sen de buradasın. Sen de reddet, ben de edeyim.
Ya ben sakin konuşuyorum.
Kabul ediyor musun?
Niye bağırıyorsun sen bana?
Ben şu an bağırmıyorum. Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Etmiyorum.
Tamam, ben de o zaman ailemi reddedemem. Kusura bakma Anastasia.
Bir şey söylemek istiyorum. Yani Caner hep bana diyor ki kim senden daha büyük saygı göster. Şu an ablama gittik ya. Ablam hep sakin konuşuyordu ve Caner'den daha büyük o ona bağırıyordu, saygısız gösteriyordu.
Tabii canım abla, bir daha versenize defol git buradan demiyor muydu, diyor muydu?
Böyle böyle yapıyordu.
Açın bakalım ne diyor.
Ne bu ya? Ne bu hareket?
Ama benim annem burada bir şey dediği zaman bu ayağa kalkıyor, kükrüyor. Ben orada bana defol dediği için artık bıktım, canımdan bıktım. Ne haliniz varsa görün dedim.
Ya siz kimsiniz ki benim oğlumu kovuyorsunuz?
Ya yeter ya.
Benim evimden benim oğlumu mu kovuyorsun?
Siz kimsiniz o zaman?
Hayırdır ya?
Ha.
Siz kimsiniz? Ablan kim?
İşte bu.
Niye kovuyorsunuz benim çocuğumu?
Siz beni üç kere kovdunuz.
Kovamazsınız.
Üç kere kovdunuz.
Ben seni burada aylardır kovuyorum, gitmek bilmiyorsun. Yapışmışsınız ya.
Aa, işte siz beni kovabilirsiniz ama benim ailem kovamaz.
Gidin gidin hayatımızdan gidin.
Böyle mi?
Benim çocuğumu kovamazsın. Burada kalmak zorunda. Sen gitmek zorunda olabilirsin, olmayabilirsin, bana ne? Ama sen hayatımızdan gitmek zorundasın. Siz kimsiniz ya?
Hiçbir şey yapmak ben zorunda değilim, tamam mı?
Benim çocuğumu kovuyorsunuz.
Siz kimsiniz ya?
Siz kimsiniz?
Annelik yapmıyorsunuz, sonra böyle konuşmaya başlıyorsunuz.
Siz kimsiniz kovuyorsunuz? Sana ablan diyor ki sen kal gitsin defolsun.
Eğer siz o kadar iyisiniz, ne fark var? Siz beni hep kovuyorsunuz, ne fark var?
Ha senin ablanın ne farkı var? Hadi kovdun, bizimkiler sizi kovdu.
Çünkü benim ablam başladan önce hep veriyordu, hak veriyordu, hep evet diyordu, kabul ediyordu.
Ablan da bizim gibi demek ki.
Hep böyleydi. Caner yüzünden böyle oldu, sizin yüzünden böyle oldu.
Peki bir şey söyle. Tamam. Tamam, buraya kadar eyvallah.
Siz hiçbir şey yapmadınız, sen de bir şey yapmadın.
Onlar çok istiyorlardı, destektiler sana.
Ben sana daha ne yapayım ya? O kadar şey dedim, ben anneme rağmen kalktım burada nişan yaptım sana.
Caner. Caner.
Daha ne yapayım ben sana ya?
Caner.
Ya sadece nişan yaptık o kadar ama reddetmiyorsun.
Tamam, evlenmem için onay beslemem lazım. O onayı almazsam unut, evliliği unut. Tamam.
Niye bana bağırıyorsun? Zaten unuttum, umudum yok, kalmadı. Umudum kalmadı artık.
Senin ablan onay veriyordu, annen onay veriyordu. Bırak mutlu olsunlar, bırak şöyle olsunlar, tamam. Her şey oraya kadar güzel. Nişan yaptın, Caner kredi çekti, elbiseni aldı, ayakkabını aldı, yüzüğünü aldı, şurada taktı. Sağ olsun Seda Hanım da katkılarıyla bu olay oldu. Ne annen geldi, ne ablan geldi. Telefon edip, işi gücü var gelemedi.
Ablam.
Telefon edip tebrik edebilirdi. Ya ben olsam nispet yaparım. Alo Seda Hanım, hayırlı uğurlu olsun, bak ben dediğimi yaptım.
Ay siz bir şey yapmadınız ya.
Şurada da şöyle bir şey
Nispet yapardım
Siz
söyleyebilir miyim?
be.
kendime bakabilir misiniz
Ona bakarsan anne.
O da yok, hiçbir şey
Melek Hanım?
Bir saniye anne.
yok.
Siz de bir şey yapmadınız.
Sen ne dedin? O gün sen ne dedin ama?
Ne yaptılar sana?
Bir dakika bir şey söylüyorum. Sen bana nişanda ne dedin?
Nişan günü ne dedi? Açın verin abla, sıkıntı yok. Ne dedi? Sütüm haram olsun dedin. Hakkımı helal etmiyorum dedin. Ailen dedin seni sildi dedin.
Dedi.
Dedi mi demedi mi ya?
Yahu dediğimi kabul ediyorum. Ben istemiyorum.
Bu tarafta hata varsa sende de hata var anne.
Caner, ben istemediğim için yanında olmadım. Onunkiler istedi, yanında yine yoktu. Telefonda yok.
Ne yok, siz nereden biliyorsunuz?
Fiziksel olarak yanında yok. He, bir hediye bir takı yok. Kız evi nişan evi ya. Nişan evi kız evi.
Ya benim
Buna da benim bir suçum yok.
Hiçbir şey yok.
Bir şey diyemiyorum.
annem çağırdı sizi, Rusya'ya çağırdı.
Hangi örf adetten bahsediyorsun?
Bir dakika efendim Anastasia.
Annem Rusya'ya çağırdı Melek Hanım. O gitmek istemiyor şu an, bağırıyor.
Ay kusur kalsın.
Annem hep arıyor. Benimle her gün konuşuyorlar. Her gün beni izliyorlar. Yani o bilmiyordu. Bilmiyor niye konuşuyor böyle. Buraya hep ses veriyor, çeviriyorlar buraya. Hep bir şey yapıyorlar.
Canlı bağlansaydı annen.
Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Annen canlı niye bağlanmadı?
Canlı bağlanmayı.
Canlı
Ya size ne?
Kadın.
bağlanıp diyor ya Melek Hanım, yılan gibisin, ağzından zehir çıkıyor.
Size ne?
Hayır hayır, Türkçe bilmiyor, Rusça konuşuyor. Biz çevirttiriyoruz ondan.
Başkaları konuşuyor işte, yine arasın.
Kayıt alıyoruz biz.
Ha, kayıt alsaydı Türkçe çevirselerdi.
Türkçe'ye çeviriyoruz.
Niye yapmadı?
Efendim Mehmet bir şey söyleyecektin.
Tabii ya.
Abla şimdi her kapıya gidip de gittik ya biz.
Oh canıma değsin,
Evet.
Nereye gitsek gittik.
kovuldun işte öyle. Sürün.
Gerçekten de hani duvara çarpıyoruz.
Onlar da öyle şu an.
Bir de bunlar şu anda birbirini yemeye başladı.
Hı.
Bizimkisi biz tam tersine her gittiğimiz kapıda düştüğümüz an birbirimize sarıldık biz.
Peki sana bir şey söyleyebilir miyim abi?
Yani birbirine sarılmazsan
Ben de öyle
Bir saniye.
Ya
yani
bekledim ama
konuşuyor.
Karışma. Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim? Peki sana bir kere olsun Olesa abla sen bir şey yapmadın, sen adam mısın gibi bir kelime kullandı mı?
ama şöyle bir durum var. Ben ayağımı yere bastım mı basıyorum.
Ona göre konuşalım abi, tamam mı? Laflarımızı seçelim biraz.
Ama sen
Boş ver.
doğru yürüyemiyorsun şu anda.
Abi yürüyemiyorum çünkü önüme hep engel çıkıyor.
Tamam da engeli çıkartıyorsa sen de bir yanaşacaksın, gideceksin, bir sağ yapacaksın, bir sol yapacaksın.
Şimdi ikinci engel çıktı, bak onun ailesi de çıktı.
Ben 18 yıldır yapıyorum ya.
Abi yapıyorum zaten, daha ne yapayım ya?
18 yıldır ben her zaman gidiyorum. Bak buraya da geldim.
Yapa yapa rotayı bulamamışsın.
Siz beni bir tek burada görüyorsunuz.
Ama kırmadan, dökmeden yapıyorum ben.
Ben dışarıda nasıl mücadele ettiğimi bir Allah biliyor, bir ben
Ya şu
tek tek konuşun, tek
biliyorum ya.
anda saygı göstermiyorsun sen.
tek. Ne dedin Anastasya?
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Bir dakika durun.
Şu anda Mehmet abi konuşuyor şu an. O da saygı durmuyor, bağırıyor, bağırıyor falan filan.
Ya ne bağırması?
Ne bu ya?
Ben normal konuşuyorum adamla. Bağırdı mı ben şimdi?
Şu an bağırıyorsun bir de.
Ama sen bağırtıyorsun. Demek ki sen beni bu hale getirmişsin.
Ben.
He?
Ne alaka?
Sus, otur.
Ha, işte suç kabul etmiyor, kabul etmiyor.
Yapıyor ya ondan.
Boş sözleri veriyor ve
Şimdi sen az önce Anastasia'ya dedin ki annem onay vermiyorsa evliliği unut dedin.
Unut abla, ne yapayım ben annemin onayını almam lazım.
Ama bu laf bir hataydı.
Benim Allah katında bile, ama ne olursa olsun Allah katında bile ananın babanın rızası olmadan evlilik hiçbir şey olmaz abla.
Ama şimdi annemin rızasını almaya uğraşacağım başka.
Ömür boyu nişanlı kalacaklar.
Ben bu yolda savaşımı vereceğim başka. Unut dedin. Çok keskindi bu.
Ya sinirle
Evet.
Kıza.
söylenir abla, yapacak bir şey yok.
Ama yani orada da Genç bir kadın oturuyor yanında.
Söyleme.
Efendim Semra.
Genç bir kadın oturuyor da sürekli abla beni fişfikliyor ama o genç kadın.
Kocam gibi davranmıyorsun çünkü.
Nasıl unut diyebiliyorsun?
Abla o benim sevgisinden şüpheliyim ben, yanlış anlamayın ya.
Ama yeterince kızı...
Kimse yanlış anlamasın. Ben bu hafta sonu da gördüm. Ablasının yanındaki hareketlerini de gördüm. Siz sadece kameranın içindekileri görüyorsunuz. Ben dışarıdakileri yaşıyorum ha.
Hayır. Hatalısın. Dört kapı dolandırdın kızcağıza. Kızın gururu incindi.
Abla ben güvenebileceğim kapıları dolandırdım abla.
Sakın beşinci kapıya da götürme bir daha.
Annemin sayesinde sağ olsun hiçbir güvendiğim dağlar benim başıma yıkıldı.
Ama her kere nereye sen beni götürüyordun, söz veriyor, bu sefer beni kabul edecek diyordu. Son söz veriyorum sana, sonra boş oluyordu. Her kere böyle oluyordu. Sonra ben burada, suçum benim vardı.
Ama beni çocukluğumdan beri bakıp büyüten insanlar şimdi annemiz sayesinde annemin arkasına geçmişler, bana cephe almışlar. Benim güvendiğim dağlar başıma yıkıldı diyorum. Ya burada niye hep hatalı ben çıkıyorum, ben anlamıyorum ki ya.
Siz o tarafa bakmıyorsunuz da ondan. Adam ne diyor bak. 40 kapıdan kovulduk ama her seferinde birbirimize sarıldık. Siz her kovulduğunuz kapıda birbirinizi yiyorsunuz. Yani sizin evliliğinizin bir anlamı yok. Bir inat uğruna evleneceksin. Kendine başını yakacaksın, hata yapacaksın.
İşte bir tane bizde hata var. Ben çok kararlıyım. Herkes bunu gördü ama Caner kararsız bir insan. Kararsız, ondan her şey böyle oluyor.
Ben son kez söylüyorum.
Benim ailem haklı.
Ben seni Türkiye'ye getirdiğimden beri hiçbir sorun yoktu. Bunu hem başından beri söylüyorum. Şuraya çıktığımızdan beri senin karakterin çok değişti. Bak Allah var yukarıda, çok değişti. Sen böyle bir
Evet, senin annen
Ne
insan değildin.
yüzünden.
bekliyordun mesela Caner, sen nasıl?
Ben o yüzden sevgisinden şüphe ediyorum diyorum abla.
Oo, bugün sen
Ben çünkü karakteri çok değişti. Buraya çıktığından beri, annemle karşılaştığından beri biz düşman gibiyiz ya. Hani nişanlı değil, düşmanız resmen.
Çünkü
nasıl olmasını bekliyordun?
Ya abla buraya çıktığında en azından annemin sizin yardımınızla bir yumuşamasını isterdim, anladın mı?
Yaptı gitti, elini öpeyim dedi, her şeyi yaptı.
Ya işte onda da hata var. Ben hep söylüyorum, annemde de hata var. Anastasia'da da var. Anastasia'nın ailesinde de var. Benim ailemde de hata var.
sende hata yok mu? Sen kendine hataları görmüyor musun?
Bende de hata var. Bende de hata var. Benim tek hatam sana aşık olmak, seni sevmek oldu.
Niye sadece bende hatam var? Sen erkek buradasın.
Başka bir şey olmadı ya.
Tabii ya.